Evet arkadaşlar, aracımıza devam ediyoruz. Aracımızın yaylarını taktırdık arkadaşlar. Gerekli bütün bakımlarını falan da yaptırdık. Şimdi arkadaşlar güzel bir spoiler aldık aracımıza. Hani plastik arkadaşlar. Birebir oturuyor araca. Aracımızın arka bagaj üstünü siyah kaplayacağız. Şu an kaplamaya başladık. Kapladıktan sonra arkadaşlar spoilerımızı uygulayacağız. Videonun ilerleyen dakikalarında tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaplamamızı yaptık. Spoilerımız. İnternetten bu spoiler'ı bulabilirsiniz arkadaşlar. Cidden gerçekten çok kaliteli bir spoiler. Hani adamlar çok güzel yapmışlar. Hani yerine de oturuyor. Bunu yerine sabitlemek o kadar zor değil arkadaşlar. Şurada bakacaksınız zaten adamlar silikon kanalı bırakmışlar şöyle. İki parça. Ortada da aynı şekilde var arkadaşlar. Sağında solunda da var. Can abi tutar mısın? Şu altında şey var abi. Direkt oraya oturtacaksın. Gördün mü yerine?
Nerede abi?
Kat var orada abi.
Çekmem lazım ha. Sen istersen orayı bana bırak. Gel buraya. Bir dakika. Yapıştırmadım. Yapıştırır mı buraya?
Yapıştır abi. Aslında o kadar zor bir şey yok arkadaşlar. Sabitlemesi bu kadar arkadaşlar. Biz gene ne olur ne olmaz diye bez bantla bir bant çekeceğiz onu arkadaşlar.
Ne kadar çekeceğim?
Aynen tut abi.
Şu şekilde bantladığımız takdirde de
Efendim Fatih.
yerine güzelce oturacak arkadaşlar.
Efendim? Şey var mı? Var var, evet. Ben sana dönüyorum abi. Yok. Tamam. Niye?
Yaklaşık bu şekilde 2-3 saat en az durduğu takdirde taş gibi olacak arkadaşlar.
Hı hı. Niye diyor ki?
Normal koli bantıyla yapmayın arkadaşlar.
Onun şeyinden konuşturacağım.
Bu içinde ipleri olan bir bant. Gerçekten kaliteli, yapışma gücü de çok yüksek. Hani bu tarz bantla yaparsınız arkadaşlar, esnemeyeceği için daha güzel yapıştırır arkadaşlar.
Neyi ben
Aracımızın daha tamponları hazırlanmadı arkadaşlar. Aracın tamponları hazırlanınca tamponların da videosunu çekeceğiz. Şimdi sırada aracımızda yazılım uygulaması yapacağız.